Toros ömrünün son günlerini yoğun bakımdaki bu odada geçirdi. Çoklu organ yetmezliğine yakalanmıştı. Doktorlar ellerinden geleni yapıyor ancak Toros yaşından ötürü tedaviye gerekli yanıtı vermiyordu. 13 Ocak günü böbrek yetmezliğine yakalandı. Diyaliz makineleri vakit kaybedilmeden hemen yoğun bakımdaki bu odaya getirildi. Toros diyalize bağlandı. Ancak diyalizden çıkamadı.
O dedi ki diyalize girmesin dedi. Girerse çıkaramayacağız dedi. E niye koyuyorsunuz öyleyse dedi. Dedim. Mecburuz dedi. Girmesi lazım dedi. Dedim başka çaresi yok mu? Hayır dedi. Böbrekler çalışmıyor. Diyalize girmesi lazım ama kaybedeceğiz dedi. Nitekim dedi oldu.
Bana Serdar geldi yanıma, dedi ki artık babam gidiyor. Onun için onu rahatlatıcı konuş dedi. Ben Serdar'a öyle bir bakış baktım ki yani bu olamaz diye. Çünkü hiçbir zaman inanmadım ben babamın gideceğine. Gittim babamın yanına ve mucize yarat baba dedim. Ne olur gene mucize yarat ki hepsi şaşırsın diye yalvardım fakat olmadı.
Özellikle ben babam ben daha yastayım dedim. Ne olur birazcık daha dayan dedim. Kız kardeşim Değer ona bir şeyler söyledi. Serdar kulağına hep bir şeyler söyledi onun. Marş söyledik ona. Benim ona yazdığım bir ve seçimlerde kullanılan bir marşım vardı. O marşı söyledik hep birlikte. Sevemez kimseyi söyledik. Gözleri doluydu, yaşlıydı.
Ben odadaydım. Ailesi başındaydı. Sakince terk etti. Vefatında başındaydım ben de. Gözlerini kapattık ama çok huzurlu, çok iyiydi. Aklı başındaydı ve huzurluydu. Ailesi yanındaydı. Çok üzüldü herkes tabii başında. Ondan sonra gereken görevlerimizi yaptık kendisi için.
Tabii çok üzgündük o saatlerde. Çünkü yapılan tıbbi tedaviye yanıtı olmuyordu. Yani cevap vermiyordu. Tansiyonları ve nabzı düşmeye başlamıştı. Ama hiçbir zaman yani kötü bir olayla karşılaşmadık. Bütün yapılan tıbbi tedavilere yanıt vermemesi üzerine söylediğim gibi 21.56 civarında Sayın Kurucu Cumhurbaşkanımızı kaybettik.
İlk akşam saatlerinden belliydi Denktaş'ın Öylece onu adım adım izledik, saniye saniye izledik yani. Yanındaydık, tabii ailesi yanındaydı. Tabii ki şimdi tabii ki Allah'ın takdiri ölüm ama bu dünyaya malı olmuş bir lider. Tabii ki büyük bir üzüntü oldu içimizde. Üzülerek izledik.
Saatler 22'yi gösterdiğinde hastanenin içerisinde telaş vardı. Koridorlar açılıyor, herkes bir yana koşturuyordu.
Tedavi süreci devam ederken 12 Ocak 2012'de kalp, akciğer, böbrek ve karaciğerden oluşan çoklu organ yetmezliği tablosu gelişti. 13 Ocak 2012'de sabah 8 sularında solunum güçlüğü ve kalp yetmezliğinin oluşması üzerine yoğun bakım ünitesinde solunum cihazına bağlandı. Çoklu organ yetmezliğinin tıbbi tedaviye yeterli yanıt vermemesi nedeniyle saat 16.30 sularında diyalize alındı. Yoğun ve başarılı bir tedavi süreci kurucu Cumhurbaşkanımızı önceden var olan kalp akciğer sorunu ve ileri yaşın da etkisiyle ancak 8 ay yaşatabilmiş. Maalesef bu akşam 22 itibariyle Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Yakın Doğu Üniversitesi ailesi olarak kendilerine Allah'tan rahmet, yaşlı ailesine sabırlar diliyoruz. Tüm ulusumuzun ve Türk dünyasının başı sağ olsun.
Açıklamanın ardından hastane holü ve bahçesi Kıbrıslı Türklerle doldu. Liderlerini kaybetmişlerdi. Hastanede gözyaşları sel olup akıyor, yas havası her yeri dolduruyordu. 70 kişilik öğrenci grubu ellerinde Kıbrıs Türk bayraklarıyla hastanenin önüne geldi. Toros'a olan saygılarını sundu. Toros'un oğlu Serdar Denktaş, babası öldüğünden beri hiç konuşmamıştı. Hastane kapısından çıktı, kameraların karşısına geçti. Gözünden yaşlar boşalırcasına.
Burada bizi öksüz bıraktı belki ama orada bu toprakları vatan yapmak için şehit olan Mehmetçiğin, Mücahid'in kucağında şimdi.